Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Müge Anlı'ya konu olmuş bir olay hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi Müge Anlı'daki son olaylara yayın yasağı getirileceği söylenmiş. Biz bu durumun önüne geçmek istiyoruz. Çünkü gerçekten uzun uğraşlar verilerek aslında buralara geliyor bu olaylar. Ve buna da yayın yasağı getirilince bir anlamı kalmıyor. Bize bu konuda destek vermek isteyenler videomuzun yorum kısmına yayın yasağı kaldırılsın şeklinde bir yorum yazmak, yani bu üç kelimelik yorum yazmayı unutmayalım. Daha sonrasında videomuzun like butonuna, yani beğenme butonuna tıklayarak da sayımızı gösterebilirsiniz. Videomuza geçecek olursak da Fatma Bekar maalesef dün gözetim altına alınmıştı ve gerçekten de psikolojik ve sağlık durumu aslında hiç iyi değildi. Bunun sebebinin tabii ki geçmişte yaşadığı olaylar ve bugünümüze getirebiliyoruz. Fakat şikayetler üstüne zaten alındığı biliniyordu. Daha sonrasında hastanedeyken kendi istemeyeceğimiz şeyler, yani görmek de istemeyeceğimiz şeyler yapmaya kalkışmış. Bunun önüne geçildiği söylenmiş ve inşallah da tabii ki şu an sağlık durumu anlatıldığı gibidir. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı olduğu söylenmedi. Ama bu psikolojiye gelmiş bir insanın tabii ki ilerideki zamanlarda da aynı şeyi yapmayacağını bilemiyoruz. Gözetim altında kalmaya devam edecek gibi gözüküyor. Süreci takip edeceğiz fakat hepimizi çok korkuttu bu olay. Şimdilik gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.